Efendim hepinize merhabalar. Gerçeklerin arkasındaki sır perdelerini korkmadan aralayıp birbirinden ilginç komplo teorilerini öne sürdüğüm programımızın bu bölümünde sizlere Mısır piramitleriyle ilgili akıllara durgunluk verici, dinlerken tüylerimizin dur ürpermeye karar verelim diye bir istişarede bulunacakları bir gerçekliği açıklayacağım. Bunu bilmemizi istemiyor olmaları artık bir şey ifade etmeyecek. Çünkü gerçekliğin perdesini hiçbir şeyden korkmadan ve çekinmeden aralıyorum. Mısır'daki piramitler Türkiye'de çok fazla bor madeni bulunduğu için inşa edilmiştir. Ama bunu bilmemizi istemiyorlar. Çünkü bor madenlerini çıkarmamızı da istemiyorlar. İşte bu yüzden Mısır piramitlerini bize engel olsun diye kurmaktan dahi geri durmadılar. İşte gerçeği tüm çıplaklığıyla gözler önüne ve burunlar arkasına ve on iki parmak bağırsakları yanına sermiş bulunuyorum. Bu konuya dair elimde gayet ciddi belgeler var. Ama elimdeki bütün belgelerin de üzerinde Ali Atabak, Emel eve gel, ışık, ılık süt iç falan yazıyor. O yüzden kanıt teşkil edeceklerini sanmıyorum. Ama yine de gerçekleri tüm cıbıldaklığıyla, tüm anadan üryanlığıyla sergilemeye, kimseden tırsmadan, kimseden lan bunlar ağzıma ağzıma vurmasın, bunlar benim kuyumu kazmasın diye çekinmeden bağrına çağrına bütün gerçekleri açıklayacağımı buradan bildirir, hepinizi teskin eder ve saygılarımı sunarım. İyi günler efendim.